Şehir bizim, takım bizim. Pazar günü hep beraber stada.
Biz pazar günü ailemizle birlikte maçtayız. Herkesi Amedspor maçına bekliyoruz.
Pazar günü tüm kadınlar olarak maçtayız. Sizi de stada bekliyoruz.
Pazar günü halkın takımının yanında olalım.
Pazar günü Amed'in maçına gidelim, takımımızı destekleyelim.
Amedliler, şampiyonluk yolunda hepinizi Amedspor maçına davet ediyoruz.
Pazar günü bütün seyircilerimizi önce story'e bekliyorum, daha sonra maça.
Pazar günü maça Amed'e ama dört gözle beklemiş ki serçava sersera.
Amedspor emekçilerin takımıdır. Bu hafta sonu olan mücadelemize bütün emekçileri davet ediyoruz.
Pazar günü herkesi maça davet ediyoruz.
Amedspor bizimdir. Bu pazar günü bütün bayanları bekliyoruz maça.
Pazar günü hep beraber stada.
Pazar günkü Amed maçına tüm Diyarbakır halkı stada bekliyoruz.
Biz pazar günü Amedspor maçında olacağız. Bütün kadınları da Amedspor maçına davet ediyoruz.
Pazar günü vizeme çalışmak yerine ben de maça gidiyorum. Hepinizi pazar günü maça bekliyorum.
Biz kadınlar olarak pazar günü maçtayız. Bütün kadınları maça bekliyoruz. Kazanacağız.
Amedspor sevenleri, kritik maça hepinizi pazar günü stadyuma bekliyoruz. Amedsporlu olmak bir ayrıcalıktır.
Amed'i, biz bizeyiz Amed'i, le Amed'i, Amed'i, senin tam kalbindeyim, şampiyon Amedspor.
Hep birlikte pazar günü Amed stadındayız.